Seviyorsan sevdiğini hissettireceksin. Kaçmayacaksın, korkmayacaksın, vazgeçmeyeceksin. Seviyorsan eğer elini de tutacaksın, belini de kavrayacaksın. Seviyorsan eğer sevdiğini sevdiğine haykıracaksın. Sevgini davranışlarına, sözlerinle, gözlerinle, aşk ile atan kalbinle yansıtacaksın. Seviyorsan eğer üzmeyeceksin, kırmayacaksın. Üzdüysen eğer özür dileyeceksin. Kırdıysan eğer her şeyini ortaya koyarak sevdiğinin kalbini iyileştireceksin. Tüm biriken anılara rağmen seviyorsan eğer bir ömürden fazla seveceksin. Acıtsa da dikene değil güle bakacaksın. Seviyorsan eğer fedakar olacaksın. Fedakar olacaksın ama kendini de tüketmeyeceksin. Hala seviyorsan eğer seni seveni de sevmeyeni de seveceksin. Çünkü sen sevgi olacaksın, sevgi de sen.